Merhaba arkadaşlar. Bu videoda 8. sınıf İngilizce 2. dönem 2. yazılı sınavına hazırlanıyoruz. Bu sorular Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2025 yılında yayınladığı yeni nesil senaryo sorularına dayanmakta. Yani bu videoyu izledikten sonra sınava hazır olacaksınız. Cevaplarımızı olabildiğince kısa, sade ve anlaşılır şekilde vereceğiz. Sınavda zorlanmadan doğrudan yazabileceğiniz net cevaplar kullanacağız. Hazırsanız başlayalım. İlk sorumuza bakalım. Sarah visited Bayburt last week and the visual shows some of her notes about her trip. Sarah geçen hafta Bayburt'u ziyaret etti ve görselde onun seyahatiyle ilgili notlarından bazıları yer alıyor. Pazar günü neler yapmış bakalım. Sunday, I arrived in Bayburt by bus from Istanbul and went to my best friend Phyllis' house to stay during my holiday. Pazar İstanbul'dan otobüsle Bayburt'a geldim ve tatilim boyunca kalmak için en yakın arkadaşım Filiz'in evine gittim demiş. Pazartesi ne yapmış? Monday, I visited Bayburt Castle, the third largest castle in Turkey, and saw the old clock tower in the city center. Pazartesi, Türkiye'nin üçüncü büyük kalesi olan Bayburt Kalesi'ni ziyaret ettim. Saat Kulesi'ni gördüm demiş. Salı gününe bakalım. Tuesday, I walk along the Çoruh River, enjoying the nice scenery and try traditional foods like Bayburt döner, kete, lor dolması and tatlı çorba. Salı günü Çoruh Nehri kıyısında yürüyüş yaptım. Güzel manzaranın tadını çıkardım ve Bayburt döneri, kete, lor dolması ve tatlı çorba gibi geleneksel lezzetleri denedim demiş. Çarşamba gününe baktığımızda Wednesday, I visited the Kenan Yavuz Ethnography Museum in Beşpınar Village, which won the 2022 Europe Nostra Award, and the Baksı Museum in Bayraktar Village that received the 2014 Council of Europe Museum Prize. 2022 Avrupa Nostra Ödülünü kazanan Boğaziçi Köyü'ndeki Kenan Yavuz Etnografya Müzesi'ni ve 2014 Avrupa Konseyi Müze Ödülünü alan Bayraktar Köyü'ndeki Baksı Müzesi'ni ziyaret ettim demiş. Perşembe gününe bakalım. Thursday, I spent time near Sarıkayalar Waterfall, then went to see the Kargan Bridge over the Çoruh River near the town of Akşar.
Perşembe günü Şankayalar Şelalesi'nin yakınında vakit geçirdim. Ardından Aksar kasabası yakınlarındaki Çoruh Nehri üzerindeki Korgan Köprüsü'nü görmeye gittim demiş. Bu Sarah'ın Bayburt gezintisi. There are some mistakes in the sentences below. Aşağıdaki cümlelerde bazı hatalar var. Read Sarah notes, correct the mistakes and rewrite the sentences diyor. Yani Sarah'ın notlarını okuyacağız, hatalarını düzelteceğiz ve cümleleri yeniden yazacağız. A'ya bakalım. Sarah traveled by plane to Bayburt and preferred a hotel for accommodation. Accommodation barınma demek. Ne diyor? Sarah uçakla Bayburt'a seyahat etti ve konaklama için bir oteli tercih etti. Burada bir hata var. Buradaki hata ne olabilir? Sarah Bayburt'a otobüsle gitti ve arkadaşının evinde kaldı barınma için, değil mi? Hemen şurada da göstereyim. I arrived in Bayburt by bus demiş. Ve arkadaşımın evinde kaldım cümlesi de burada yazıyor. Devam edelim. The biggest castle of Turkey is located in Bayburt and Sarah visited it at the weekend. Türkiye'nin en büyük kalesi Bayburt'ta bulunuyor ve Sarah hafta sonu burayı ziyaret etti demiş. Buradaki hata ne olabilir? Türkiye'nin en büyük kalesi değil, Türkiye'nin üçüncü büyük kalesi demiştik, değil mi? O zaman the third largest castle of Turkey is located in Bayburt and Sarah visited it on Monday diyeceğiz. Bakın, pazartesi günü ziyaret etmiş ama burada hafta sonu demiş. Direkt pazartesi yazmamız lazımdı. Bu şekilde düzenledik. C'ye bakalım. Sarah explored the nature beauty of the city on both Tuesday and Wednesday. Sarah hem salı hem de çarşamba günü şehrin doğal güzelliklerini keşfetti demiş. Hayır, Sarah explored the natural beauty of the city on both Tuesday and Thursday. Sarah şehrin doğal güzelliklerini hem salı hem de perşembe günü keşfetmiştir. Yani buradaki hatamız çarşamba günü demesiydi. Only one museum that Sarah visited during her trip won an award. Sarah'ın seyahati sırasında ziyaret ettiği yalnızca bir müze ödül kazandı demiş. Öyle miydi? Hayır. Both museums that Sarah visited during her trip won awards. Sarah'ın ziyaret ettiği her iki müzede ödül kazandı. Sarah hem Kenan Yavuz Etnografya Müzesi'ni hem de Baksı Müzesi'ni ziyaret etmiş ve bunların ikisi de ödül kazanmış. Bu kısımda zaten ödül aldığını söylüyor. Burada da aynı şekilde receive de won anlamına geliyor. Burada da ödül almış. Son soruya bakalım. Sarah didn't get the chance to taste the city's local dishes during her holiday.
Ne diyor? Sarah tatili sırasında şehrin yerel yemeklerini tatma fırsatı bulamadı diyor. Didn't get. Bakalım doğrusu nasıl olur? Gerçekten bulamadı mı? Hayır. Tam aksine Sarah tasted the city's local dishes during her holiday. Hemen şurada Bayburt döneri, kete, lor dolması ve tatlı çorbası tükettiğini yazıyor zaten. Diğer bir sorumuza bakalım. Read the conversation and complete the visual with the correct household chores. Household chores, ev işleri demek. Konuşmayı okuyacağız ve görseli doğru ev işleriyle tamamlayacağız. Sally, Nick, we've got a lot to do before our parents arrive for dinner tonight. Nick, bu akşam anne babamız yemeğe gelmeden önce yapmamız gereken çok şey var. Let's share the task. Haydi görevleri paylaşalım. Nick, what's on our list? Listemizde ne var? Sally, well, I vacuumed yesterday, so we don't need to worry about that. Dün elektrik süpürgesi çektiğini söylüyor ve bunun için endişelenmemize gerek yok diyor. O zaman listede buna yer vermeyeceğiz. We should mop the floors and clean the bathroom. Yerleri paspaslayıp banyoyu temizlemeliyiz. Can you clean the bathroom while I'm mopping? Ben paspas yaparken sen de banyoyu temizleyebilir misin? Nick ne demiş? Sure, I will do it. Nick kabul etmiş. O zaman Sally mopping yapacak. Mop the floors. Nick ise clean the bathroom. Devam edelim. Böyle tek tek gidersek daha güzel olur, açıklayıcı olur. Are we going to prepare dinner after shopping? Alışverişten sonra akşam yemeği hazırlayacak mıyız? Yeah, that's the plan. Evet, plan bu. Can you do the shopping? Sen alışverişi yapabilir misin? That will give me some time to do the ironing. Bu bana ütü yapmam için biraz süre verecek. Nick'in cevabı yine olumlu. Sounds good demiş. O zaman Sally ironing yani ütü yapacak. Do the ironing. Nick ise alışveriş yapacak. Do the shopping. Devam edelim. We should make a shopping list. Alışveriş listesi hazırlamalıyız. What else do you think we should do? Sence başka ne yapmalıyız demiş. O zaman Nick ve Sally'nin ortak yapacağı şey alışveriş listesi hazırlamak. What else do you think we should do? Başka ne yapmalıyız sence? We should prepare dinner. We can do it together after you get back from shopping. Beraber akşam yemeği hazırlayabiliriz. Sen alışveriş yaptıktan sonra birlikte hazırlayabiliriz demiş. Nick yine olumlu cevap vermiş. Perfect demiş. O zaman birlikte akşam yemeğini hazırlayacaklar. Bot olan kısma prepare dinner yazabiliriz.
It looks like we have a busy day. Çok yoğun bir gün bizi bekliyor. But we will finish everything before they arrive. Ama onlar gelmeden önce her şeyi bitireceğiz. Üçüncü sorumuza bakalım. Imagine you're a writer for a magazine. Bir dergide yazar olduğunuzu hayal edin. Imagine, hayal etmek demek. And you'll write a text about Asuman Baytop, a scientist. Asuman Baytop hakkında bir metin yazacağınızı düşünün. Read the information and write a paragraph using all the given details about her. Bilgileri okuyun ve verilen tüm detayları kullanarak onun hakkında bir paragraf yazın diyor. Bilgilere bakalım. Name, adı Asuman Baytop. Birth date, place. Doğum tarihi 1920, İstanbul'da doğmuş. Country yani ülkesi Türkiye. Occupation, mesleği botanikçi. Prizes, ödülleri over five prizes, 5'in üzerinde ödül almış. Discoveries, keşifleri about 10 species of plants. Yaklaşık 10 bitki türünü keşfetmiş. Death date, place. Ölüm tarihi ve yeri 2015 yılında İstanbul'da vefat etmiş. A life dedicated to nature. Doğaya adanmış bir hayat. Evet, bu bilgileri kullanarak kısa bir metin yazacağız. Asuman Baytop was a famous Turkish botanist. Asuman Baytop ünlü bir Türk botanikçiydi. She was born in Istanbul in 1920 and died there in 2015. 1920 yılında İstanbul'da doğdu ve 2015 yılında vefat etti. She discovered around 10 plant species and won more than 5 awards. Ondan fazla bitki türünü keşfetti ve 5'ten fazla ödül kazandı. Evet arkadaşlar, MEB'in 2025'te yayınladığı güncel senaryo sorularına göre hazırladığımız yazılı çalışması bu şekildeydi. Umarım bu video sizin için faydalı olmuştur. Hepinize başarılar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.